Var mısın Yok musun programı ile ünlenen Mevlüt ve annesi şimdi ne yapıyor? Bir dönem herkesi ekrana bağlayan Var mısın Yok musun yarışmasının en çok sevilen isimlerinden biri Mevlüt Acaroğlu'ydu. Tam 10 ay boyunca yarışmada sıranın kendisine gelmesini bekleyen Mevlüt, sempatik tavırlarıyla izleyicinin gönlünü kazandı. Üstelik sadece kendisi değil, annesi de izleyici olarak katıldığı programda büyük bir şöhret yakaladı. Peki şöhreti beraber yakalayan anne oğul şimdilerde neler yapıyor? Acun Ilıcalı'nın sunduğu ve bir dönem ekranların en çok izlenen programlarından Var mısın Yok musun 3 yıl boyunca hayatımızda önemli bir yer tuttu. Yarışmaya büyük umutlarla katılan yarışmacılar en yüksek rakamı içeren kutuyu veya telefondaki gizemli bankacı Hamdi Bey'den en yüksek teklifi alabilmek için büyük çaba gösteriyorlardı. Büyük ödül kazanmasalar da yarışmacıların birçoğu program sayesinde büyük bir üne kavuştu. İşte o isimlerden birisi ise Mevlüt Acaroğlu ve annesi Naciye Acaroğlu'ydu. Mevlüt Acaroğlu yarışmaya katıldığı ilk günden itibaren renkli karakteriyle adından söz ettirmeyi başardı. 10 ay boyunca yarışmada kalarak ismini geniş kitlelere duyuran Mevlüt, ne var ki 500.000 TL kazanmak için girdiği yarışmadan eli boş dönecekti. Yarışma günü 300.000 TL ve 10 TL arasında kalan sempatik yarışmacı sadece 10 TL kazanabildi. Mevlüt kutusunda bulamadığı parayı program sona erdikten sonra televizyon kanallarında çalışarak kazandı. Sempatik karakteri sayesinde ilk olarak bir mobil hat operatörünün 3 reklam filminde rol aldı. Acun Medya desteğiyle tek kişilik sahne performanslarını Yeteneksizsiniz Türkiye gibi platformlarda sergiledi. Ardından eğlenceli ve sempatik yönü sayesinde ise sunuculuk yapmaya başladı. Kanal 7'de annesi Naciye Acaroğlu'yla Ana Kuzusu isimli gezi programında sunuculuk yaptı. Oldukça eğlenceli bir program yapan anne oğul, sempatik tavırlarıyla da büyük beğeni topluyordu. Bu dönemde anne Naciye Hanım'ın ünü oğlunu bile geride bıraktı. Yarışma esnasında yaptığı yorumlarla kırıp geçiren Naciye Hanım halk tarafından o kadar sevildi ki programdan sonra oğluyla beraber başka programlara davet edildi. Büyük bir içecek markasının reklam yüzü oldu. Mevlüt Acaroğlu sonrasında etkinliklerde sunucu olarak boy göstermeye başladı. Örneğin KKTC Yılın En İyileri Ödülleri programının sunuculuğunu üstlendi. Bir dönem Ninja Warrior Türkiye yarışmasına katıldı fakat parkuru tamamlayamadan elendi. Bir dönem Almanya'ya giden Mevlüt döndükten sonra annesinin en büyük hayalini gerçekleştirerek dünya evine girdi. Bir erkek çocuk babası olan Mevlüt Acaroğlu şimdilerde emlak danışmanlığı yapıyor. Bir yandan farklı festival ve etkinlikler için sunuculuk yapmaya devam ediyor. Sosyal medyayı da oldukça aktif olarak kullanan Mevlüt, annesiyle de paylaşım yaparak şöhretini canlı tutmaya çalışıyor.